Lavanta, Lavandula angustifolia. Lavanta nedir? Lavanta, bağlı babagiller familyasından Lavandula cinsini oluşturan, İngiliz lavantası türü olarak bilinen Akdeniz kökenli bitki türünün ortak adıdır. Lavanta yağı nedir? Lavanta uçucu yağı hem kurutulmuş çiçek başlarından hem de yapraklarından buhar damıtılmasıyla elde edilir. Lavanta yağının faydaları şunlardır. Kas kasılmasını engeller. Rahatlatıcı ve sakinleştirici özelliği vardır. Ayak mantarı oluşumunu engeller. Ağrı kesici özelliği vardır. Uykuya iyi gelir. Acıyan yaraya iyi gelir. Yaraları iyileştirir. Daha fazla bilgi için Tıbbi Aromatik Bitkiler isimli dijital kitapçığımızı inceleyiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.